Bu video yapay zeka ile oluşturulmamıştır. Tamamıyla kendi doğal zekamın ürünüdür. Peki ben kim miyim? Merhaba, ben Murat, yirmi üç yaşındayım. iki bin yirmi üç yılında online mobilya satışı üzerine kendi işimi kurdum. İlk başta işleri iyi gitti. Hatta kısa bir süre içerisinde bir mağazayla startup ortaklığı yaptım. Böylece e-ticaretin yanı sıra mağazacılık da yapmaya başlamış oldum. Fakat ne yazık ki hayatımdaki ilk ticari girişimim başarısızlıkla sonuçlandı. Battım. Daha sonraki süreçte ailemi geçindirebilmek adına birçok farklı işte çalıştım. Artık ticaretin tadını almış olmamdan mıdır yoksa oldum olası ticarete meraklı olmamdan mıdır bilemiyorum ama bir türlü ticaret yapmalıyım, kendi işimi kurmalıyım düşüncesini kafamdan atamadım. Ve bir karar verdim. Yeniden başlıyorum. Gerçekten farklı bir şeyler yapmak, yeni bir maceraya atılmak, konfor alanının dışına çıkmak romantize edildiği kadar var mı? Buna birlikte cevap arayacağız. Ben yeni bir iş kurma sürecini en doğal haliyle sizlere göstermeye ve bu sürecin doğal akışına sizleri şahit etmeye çalışacağım. O halde E TÜCCAR serisi başlıyor. Her gün yeni video gelecek. Takipte kalın. Selametle.